Üç bakanın çocuğu hakkında yolsuzluk davası var. Yolsuzlukla ilgili bir soruşturma yürüyor. Ayakkabı kutularından milyon dolarlar çıkıyor, eurolar çıkıyor. Belgeler çıkıyor, belgeler sızdırılıyor. Ama hala pişkin pişkin işte Twitter'dan seslenebiliyorlar. Tüm Türkiye'ye işte polisimiz şöyle güzel işler yapıyor, böyle güzel işler yapıyor diye. Muammer Güler hala aynı tweetleri atmaya devam ediyor. Yani önce oğluna bakması gerekir. Gezi eylemlerinde ne demişti? Çocuklarınıza sahip çıkın. Hiç kimse durduk yere gözaltına alınmaz. Polisimiz destan yazdı dediler. Şimdi o polisleri görevden almaya başladılar. Çocuklarınıza sahip çıkın dediler. Kendi çocuklarının ne işler çevirdiği şimdi ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla biz tüm Türkiye'de hükümet istifa eylemlerinin çok ciddi bir şekilde tepkime olarak ortaya çıkacağını öngörüyoruz. Burada buna odaklanmalıyız diyoruz. Odaklanmalıyız, sokağa çıkmalıyız, hükümet istifa eylemlerine odaklanmalıyız diyoruz. Ancak temiz Türkiye'yi ancak sizin de dediğiniz gibi temiz Türkiye'yi ancak bu şekilde kurabiliriz.
Evet.
Bu sebeple de çok daha fazla, çok daha ileriye gideceğine eminiz. Halkımıza güveniyoruz. Tayyip Erdoğan'lara cevabı verelim, Abdullah Gül'lere cevabı verelim ve hükümet istifa eylemlerinde buluşalım diyoruz.